Teyzeciğim, durumlar nasıl?
Valla durumlar pek iyi değil. Bak bastona kaldım. Gözlerim çok az görüyor. Engelliyim. Engelli de raporum var. Ve yani bakıma ihtiyacım var. Bir de emeklileri görüyorsun, sürünüyorlar yani.
Emekli maaşına zam geldi %25, nasıl değerlendiriyorsunuz?
%25. Bilemiyorum ne elime geçeceğini bilmiyorum çünkü.
SSK emeklisi misiniz?
Evet, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
O.
Herkesin, bütün dünyanın insanları Türkiye'ye geliyor, emekliler, tatil yapıyorlar. Yazıklar olsun bizim memleketimizde. Niye bunlar yok? Neden yok? Biz övey evlat mıyız? Biraz onlar biraz az yese aynı parayla onlar geçinsin. Hadi bakalım hadi. Hadi bir denesinler bir ay ne olursunuz. Bunun yayınlamasanız size gücenirim.
Yok, yayınlarız tabii ki de.
Anladın mı? Bir ay, bir ay onlar bir geçinsin çocuğunla, çoluğunla ya da anasıyla babasıyla. Yazıklar olsun. Yani alışveriş yapamıyorum çocuğum. Yani götüremiyorum bir lokma. Aldığım şeyler çok çok pahalı. Yani inan bana geçen gün 2 tane biber aldım. Yemin ediyorum bak marketten. Sivri biber, hani böyle yemeğe doğrarsın da şu kadar bir şey, çok da büyük değil. İnan 4 milyar. Pardon 4 bin. Ay 2 milyar.
40 lira mı?
4 bin, 4 bin, ya 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon.
4 lira mı? 4 TL. 4 Türk lirası.
Evet, yani pardon söyleyemedim. 4 lira birisi. 4 lira.
Tanesi 4 lira, iki tane biber 8 lira.
Tanesi 4 lira. Evet, görsen şokunu yaşadım ya. Ya Türkiye'miz cennet cennet. Allah aşkına. Türkiye cennet. Ne ektiriyorlar ne biçtiriyorlar. Ben çocukken bütün tarlalarda buğday çıkardı. Yani başa çıkamazlardı buğdayla. O kadar güzel buğday olurdu. Tarlaları zehirlediler. Zehir saçıyor tarlalar. İnanır mısın o tarlalarda şimdi şey olmuyor. Buğday yetişmiyor biliyor musun? Hiç yetişmiyor. Yani diyorlar ki nerede o buğday? Yok, anladın mı? Yazıklar olsun bu topraklardan sen git başka yerlerden al getir. Buradan bizim paralarımızla git getir. Onlara öde. Allah aşkına ne olur insaf edin ya. Ne olur baştakiler, siz güzel insanlarsınız. Bana Allah aşkına birazcık kulak verin, kulak. Madem siz sağlıklı okumuş insanlarsınız, biraz da bizlere kulak versenize ne olursun. Memlekete kulak versenize. Güya veriyorlar da tamam. Nasıl veriyorsunuz kardeşler ya? Nasıl veriyorsunuz bu memlekete kulak?
Düzelir mi bu durumlar teyzeciğim? Eski Türkiye yerine gelir.
Vallahi hiç sanmıyorum. Hiç hayır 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 hayır. Kimse bu yani o şey enflasyon düştü diyorlar ya. Asla böyle bir şey yok. Asla böyle bir şey yok. Asla. Yüzeysel bakıyorlar. Diyorum size şu 2 tane biberi söyleyin. 2 tane biber 4 lira.
8 lira. 4 4 8 lira yani. İki tane biberi 8 liraya almış.
Bak yani şu kadar şu kadar. Ya insaf ya. Ben gideyim de benim maaşım hangi gün yeter?
TC kimlik numaranın sonu kaç? 25'inde mi yatıyor?
26'sında.
Tamam.
Bilmiyorum ki ne alacağımı bilmiyorum. Herkes bilmiyor yani. Konuşuyorlar konuşuyorlar ama.
Kök maaş sistemi var, takılabilir.
Hiç kimse bilmiyor, inan bana bilmiyor. Anlamıyorsun, anlamıyorsun. Kök diyorlar, dip diyorlar. Buna tutturmuşlar. Ne kökü be? Kök. Kök maaşla siz alın da yiyin. Kök. Kök ne? Bir de ne var? Kök.
Kök tuttular. Halbuki düzelirmiş biliyor musun? Halbuki bu adaletsizlik düzelirmiş. Ama kimse yüzüne bakmıyor çünkü para verecek bize, övey evlatız ya. Nasıl versin bize, yakışır mı Allah aşkına? Ben 81 yaşındayım. Bu yaşıma kadar dinledim. Bu yaşıma kadar dinledim. Hala fakirim, hala fakirim, hala muhtacım. Anladın mı? Şurada bir çorba istedim, başım döndü de tansiyonum düştü. Bu kadar mı biz aşağılık insanlarız ya? Bu emekliler bu kadar mı aşağılık insanlar? Yazıklar olsun. Bir kul da kalkıp bir şey söylemiyor. Bizim insanlarımız çok kuzu kuzu. Kuzu kuzu kuzu. Öyle değil mi?
Kuzular sizi.
Ya kuzular sizi tabii. Öyledir.
Niye bu millet peki susuyor teyzem öyle?
Bilemem, bilmiyorum. Korkuyorlar mı? Bilmiyorum. Neyin nesi bilmiyorum. Hadi beni götürün kardeşim. Benden ne köy olur ne kasaba olur. Tıkın beni içeri, ne olacak? 81 yaşındayım. Daha bir sene ya yaşarım ya yaşamam.
Şunu da soracağım teyzem. Özgür Özel bu akşam vatandaşları ışık kapatma açma eylemine davet etti.
9'da mı?
9'da haberin var mı?
Yok, bilmiyorum.
Bu akşam vatandaşlar ışık kapatıp açacak, uzaydan da görülecekmiş. Gelen zamlara tepki olarak ne düşünüyorsun?
Vallahi biraz uğraşsın bari azıcık. Biraz bir görelim Allah rızası için. Birisi çıksın da bizi müdafaa etsin ne olur. Vicdanen çıksın birisi bir şey yapsın. Anladın mı?
Muhalefet muhalefetliğini yapıyor mu diye soruyorum.
Hayır, yapmıyor. O da işini yapmıyor. Maalesef yapmıyor. Gidiyor bilmem kimlere, anladın sen. Gidiyor onlarla bilmem sohbetini, muhabbetini, ortaklık yapıyor. Onlar, anladın mı? Hiç mi onlarda da hiç mi şey yok, merhamet yok? Nasıl gidersin mecliste? Onları öldürenler yaşıyor be. Onları öldürenler yaşıyor mecliste. Neden yaşıyorlar? Niye mecliste onlar? Soruyorum sana.
DEM Partisi'nden bahsediyorsunuz galiba.
Bilem, aynen onlardan bahsediyorum.
Tamam, DEM Partisi'nin mecliste olması şu an Cumhurbaşkanlığına ait bir şey. Onlar onayladığı sürece var orada.
Ne güzel, ne güzel. Ona ait, ona ait. O da gidiyor muhabbetini yapıyor, o da öbürüne ait. O da gidiyor muhabbetini yapıyor, dostluk yapıyor, el öpüyor.
Hepsi yanlış.
Çok yanlış. Benim kanımda Türk kanı var, benim kanımda. Türk toprakları var. Anladın mı? Ben bir Brüksel'de çalıştım. Yabancıların yanında. Geldim toprağımı öptüm. Anladın mı tatlım? Benim ufkum geniş. Ufkum geniş. Amerika'ya kadar gittim.
Bir soru daha soracağım. Hazır bir genç de var. Sizce gençler...
Amerika'ya kadar gittim tek başıma hayatımı kazanmak için.
Maşallah teyze. Sizce gençler iş beğeniyor mu? Gençlerde de iş beğenmeme durumu var diyorlar. Yorumunuz nedir?
Nasıl gel beğenme?
Gençler iş beğenmiyor, o yüzden de bu kadar ekonomi kötü diyorlar.
Ben beğeniyorum gençler. Çok iyi gençler. Gençlere yol verirlerse gençler harika.
Ne güzel.
Gençlere bir yol versinler, bir yardım etsinler. Var ya bizim gençlerimiz kanında Türk kanı var be. Deli misiniz siz? Ben gençlerden bir sokağa çıkınca o kadar hürmet görüyorum ki. Yaşlılarına karşı saygılılar. Gençleri ben çok seviyorum. Hepsine yemin ediyorum dualarım onlarla. Namazımı kılıyorum o çocuklara. Bu yani alıp gıdasını veremiyorlar. Gıda alamıyorlar. Buna rağmen çocuklar çok iyi, çok iyi değil mi? Memleket yoksa ne olur, gençler çok iyi. Bir Bir önünü açacak, hepsi bu kadar.
Ama önümüz tıkalı değil mi?
Ne?
Önümüz tıkalı.
Tıkalı tabii. Tıkalı tabii. Şeyler paralı, okullar pahalı. Benim bir oğlum var, 12 yaşında çocuğu var, okutamıyor. Benim emekli paramdan ona ben kitap alıyorum. Oğlumu alıyorum, bunu alıyorum. Ne yapayım ben de aç durursam dururum, boş ver. Anladın mı? Yetişemiyorsun. Bir çocuk, bir çocuk. Tek bir çocuk. Çocuk doğura. Neyle bakacak kardeşim? Hadi doğursunlar da neyle bakacak? Hangi gıdayla? Nereye götürecek? Nasıl bakacak? He? Soruyorum sana. Yani ben bir tane şeftali alabiliyorum, bir tane. Neyle gıda verecek çocuğuna?
Teyze diyorlar ki ekonomi bu kadar kötüyse bu çarşı, pazar, market, kasap niye bu kadar dolu diyorlar.
Vallahi dolu ama onlar da işte anla yani.
İhtiyaç ya, ihtiyaç.
Onlarda ne kadar para var bilemem.
Ne yesin, taş mı yesin yani? Ne yesin topraktan?
Ha?
<laughs> Ne yesin ki?
Ben bilemem. Biz değiliz çarşı pazarı.
Ya oğlum diyenin Allah belasını.
Anladın mı? Şunu ben aldım 50 senedir giyiyorum. Anladın mı? 50 senedir. İnan bana. Ben bilmem onların cebini. Ayrım var ya. Ayrım belki var işte. Allah daha çok versin. Ne diyeyim? Allah daha çok versin tatlım.
Teşekkür ettik. Size de sorayım.
Hadi.
Özgür Özel bu akşam vatandaşı eyleme davet etti. Saat 9'da ışık kapatıp açma eylemi. Haberiniz var mı?
Yok, haberim yok.
Gelen zamlara tepki olarak yapacaklar. Ne düşünüyorsunuz? Uzaydan da görünecek.
Bence tek çağrı erken seçim diyeceğim ama erken seçim olsa da bizim milletimizin akıllanacağını düşünmüyorum. Hala aynı kafayla devam ettirilecek. Bir şey değişeceğini sanmıyorum. Işığı açsan kapatsan da bir şey değişeceğini sanmıyorum. Rica ederim, kolay gelsin.
Amca merhaba. Özgür Özel bu akşam vatandaşları ışık kapatıp açma eylemine davet etti. Haberiniz var mı?
Valla ben siyasette aşırı ilgilenmiyorum ama teyzemin dediğine de hiç katılamıyorum. Taşına toprağına kimler ekti nefreti? Çanakkale'de gururlu dağlarına dedelerimiz yazmıştı bu hasreti. Nasıl da harap ettik Taksim'de, Diyarbakır'da, Cizre'de, Kızılay'da, Beşiktaş'ta bolluğu bereketi, cehenneme çevirdik güzelim cenneti. Kapattık kapılara sevgilere daveti, yükledik yüreklere acıları hasreti. Çocuklar öksüz yetim, bitirelim bu nefreti. Ah benim memleketim, acılar memleketi. Ben gönlümü verir miydim diye seni böyle zor bilseydim. Heder ettin gençliğimi, keşke seni sevmeseydim. Bela oldun hep başıma, dert yağdırdın hayatıma, zehir oldun yaşantıma, keşke seni sevmeseydik.
Tarih tekerrür etti.
Biz seni tac ettik başa, sen de vurdun bizi taştan taşa, sefil ettin Türkiye'de kurda kuşa.
Aynen. Bakacağım.
Keşke seni sevmeseydik FETÖ. Allah belanı versin FETÖ.
Ha, FETÖ'ye mi geldi bu şiir?
Bu da FETÖ'ye.
Hani FETÖ'nün ellerini öpüyordunuz, eteklerinden ayrılmıyordunuz. Niye böyle oldu?
Öpenler ayrı. Ben öpmedim şimdiye kadar. Şimdiye kadar öpmedim ama onun nefretliğinden ben. Şu çocuğa desem ki ben bunların ikisine 1975-76'ları biliyor musunuz? Bilmiyoruz derler. Çünkü sokağa çıkamıyorduk. Ta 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 ta. Nedir bu? Neyin hesabını yapıyorlardı? O da Türk vatandaşı, o da Türk vatandaşı. Sokağın birine gittim, giderken şey dedim ki yavrum dedim, kime atıyorsun bu kurşunu? Sen karışma. Ya attığında Türk vatandaşı, sen de Türk vatandaşı. Ya kime uşaklık yapıyorsun yavrum? Şekilde de ayaklarına sıkarım.
Sen teyzeye niçin katılmıyorsun? Dinledin. Bir biberin tanesini 4 liraya alıyorum dedi.
Ben de 80 yaşındayım. Ben maaşı almaya giderdim Çeliktepe'ye. Ziraat Bankası'na kuyrukta beklerdik 2 saat. İçeri girerdik. İçeride bekle bekle. Ondan sonra maaşın yatmamış. Neyin hesabını yapıyor?
Peki şimdi yatan maaşla ne yapabiliyoruz?
İdare etsinler. Ayakları asfaltta geziyor. Gidip de tarlalar boş duruyor. Ondan sonra o tarlaları mesela ekip biçip de kendilerini idare etmiyor.
Tamam, teyze de tarlalar boş duruyor diyor. Çünkü ekmek için çiftçiye destek olmuyorlar.
Ama
Oluyorlar mı?
olmaz mı? İlla evvelden öyle bir şey var mıydı? Yoktu.
Nasıl yok çiftçiye destek?
Yoktu.
Tarımla ilgileniyor musunuz?
Tarımda bir tarlam var, kimseye veremiyorum ufak diye.
Ekiyor musun bir şeyler tarlana?
Ben ekemiyorum ki buradan gelip.
Niye?
Hanımı götüremiyorum.
Niye ekemiyorsun? Niye gidemiyorsun?
<laughs> Gitmeyince.
Şey sorsan Zeynep Aga, bugün 100 dönüm eksi atıyorum bir tarlaya. O 100 dönüm ekmenin maliyeti mi daha fazla, getirisi mi?
Bugün 100 dönümlük tarlanızda ekin yapsanız, biçseniz kâr eder misiniz yoksa zarar mı edersiniz?
Vallahi sizler çocuksunuz. Sizler geçmişi bilmezsiniz. Geçmişi ben çok iyi biliyorum.
Biz de iyi biliyoruz geçmiş amcacığım, merak etme.
Geçmişimi.
Bilmediğimiz ne var geçmişle ilgili? Hadi kuyruklardaydınız.
Ha?
Kuyruklar vardı.
Kuyruklar vardı. Hiçbir şey yok. Bak tertemiz.
Sen hiç ekmek kuyruğu gördün mü şu an? Kasap kuyruğu görüyor musun?
Ekmek kuyruğu da gördüm. Kel gazımız vardı.
Hala var.
Kel gaza gaz almak için kuyruğa girerdik, tamam mı? Onu alırdık, muhtardan şey alırdık, tamam mı?
Hala ekmek kuyrukları var.
Beyanname alırdık, giderdik. Ondan sonra gaz alırdık. Yok.
Ucuz et kuyruğu var amca.
Yok. Ha?
Ucuz et kuyruğu, ucuz ekmek kuyruğu. Halk ekmek kuyruklarını görmüyor musun?
Vallahi sen yiyorsun diye illa benim de yemem gerekmiyor. O bir kilo alıyorsa ben mesela 250 gram alırım. O gün kendimi şey yaparım, idare ederim. Bunlar şimdi o alıyor diye cırt çekiyorlar kredi kartını, ondan sonra da zorlanıyorlar.
Amcam bahsettiğimiz şey temel gıda, beslenmekten bahsediyoruz. Bugün vatandaş rahat
Bahtiyar olamadım garibim şu diyarda, bir gün ben de ölürsem diye arkamdan sen ağlama. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Sabredeceksin, sabırsız olmaz.
sabredeceğiz. Madem sabredeceğiz, şükredeceğiz diyorsun, zamanında kuyruklarda niye şükretmediniz de lafını yapıyorsunuz? O zaman niye sabretmediniz?
Vallahi
O zaman da kuyruğun lafını yapıyorsun bana.
sizler üniversite okumuş adamlar gibi konuşuyorsunuz. Ben ilkokul mezunuyum, tamam mı?
Görüyorum amca, sabredeceğiz diyorsun ya, bak güzel amcam. Sabredeceğiz, şükredeceğiz, sabredeceğiz diyorsun. Doğru mudur?
Senin konuştuğun kelimelerin %80'ini ben anlamıyorum. Çünkü kulaklarım sağır, duymuyorum.
Tamam. Ben dur gel şöyle, orada çok yol var ya, o yüzden gelmiyor. Buyur ben sana anlatırım. Sabredeceğiz, şükredeceğiz diyoruz ya bu zamanlar için.
He.
Zamanında yağ kuyruklarında niye sabretmiyordunuz, şükretmiyordunuz?
Ne olacak? Depolara yığıyorlardı, depolarda duruyordu. Sabrettik, niye sabretmedik?
Lafı ne ediyorsun?
Param varsa şeyin altından, tezgahın altından çıkarıp veriyordu.
Emekli maaşına zam geldi. O konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aman olsan olacak. İdareten kullanıyorsun maaşını. Ha şimdi bol harcayayım dersen kullanamazsın. Sen şimdi gidiyorsun oradan efendim dudak boyası alacaksın, bilmem ne alacaksın, bir sürü tantana dolduruyorsun.
Hadi ben emekli değilim ki, emekliler dudak boyası mı alıyor? Bana söylüyor da.
Ben öylelerini görüyorum ama öyle deminki koca karı gibi kadınlar ister istemez bazı şeyler alıyorlar.
Teyzem dedi ki üstündeki kıyafet 50 yıldır var dedi.
Kim demiş 50 yılda, 50 yıl gram 2 sene giymiyorlar üst üstüne şimdikiler.
Sizin hanım öyleyse bilemem ama teyze hakkında yorum yapamam.
Vermiş olduğu nimetlere şükretmiyorsun bu memlekette. Cenab-ı Allah şükür eden adamlara görüyorsun.
Şükür ayrı bir konu.
Bak daha orada oturuyor bayan. Bacak bacağını atmış. Ne oldu? Yediği nimet, yediği nimet, nimet. Onu yemese aç kalıyor, bilmem ne yapıyor. Ama gel gelelim yine de şükretmiyor. Şükretse öyle bacak bacağını atmaz.
Şimdi sen onun bacak bacak atmasına laf ettin ya, senin de nefsinden dolayı sen de o zaman sıkıntılısın. Bacak bacak üstüne atan bir kadına baktın. Kadın bacak bacak atıyorsa üst üste ne kadar yanlışsa senin görüşüne göre. Sen de baktın amca. Senin yaptığın daha kötü.
Ayrılık kolay değil, onu gelsen bana sor. Günlerim yalnız değil, aramakla geçiyor. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir yavrum. Başa gelen çekilir.
Başa gelen çekilen nedir amcacığım?
Başa gelen çekilir. Artık gittim gel.
Kim o başa gelen çekilen?
<laughs> Kim geldiyse başa.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsediyorsun, ben sana söyleyeyim.
Yani Cumhurbaşkanı olsun, öbürleri olsun, Özgür Özel olsun. Onları başa hepimiz getirdik. Mecbur çekeceğiz.
Yarın bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ha. Onu Allah bilir.
Allah'la senin aranda mı? İyi tamam amcam, teşekkürler.
Ben ne yap?
Ay, bacak bacak atana da onu yapana da bunu yapana da bakma amcam, gözünü seveyim.
Ya şuna bak Allah'ın seversen.
Çeksene.
Şuna bak Allah'ın seversen.
Amcacığım onun öyle giyinmesi özgürlük, senin öyle bakman senin nefsizliğinden kaynaklı.
Ama
Demek ki sen nefsine hakim olamayacak kadar zavallı bir adamsın.
ilgi çektiriyor. İlgi çektiriyor. Zorla bana bak diye. Neyine bakacağım ben senin?
Baktın amca.
Affedersin, kedi bile köpek bile bir yere giderken kuyruğunun altına alıyor. Kıçını göstermemek için. Bunlar hep sokakta geziyor.
Amcacığım nefsimize hakim olacağız, bakmayacağız. Allah sana bir nefs vermiş. Şükredelim derken nefsine hakim oluyorsun. Başa gelen çekilir derken nefsine hakim oluyorsun da açık giyinen bir kadına bakmak için niye nefsine hakim olmuyorsun?
Vallahi ben ne desem boş.
Bence de boş, hiç uğraşma.
Bu yaş.
Teşekkür ettik, hoşçakalın. Özgür Özel bu akşam vatandaşları ışık kapatıp açma eylemine davet etti. Haberiniz var mı?
Vallahi biz hiç almıyor. Ben hiç almıyorum. Ben yok, bize haber yok.
Haberiniz var mı? Sizin haberiniz var mı?
Yok, burada yok. O biz Pakistan.
Siz nereden geldiniz? Pakistan.
Evet, biz burada oturuyor.
Oturuyorsunuz. Ne iş yapıyorsunuz?
Gel, biz burada Panfiz havalandırmada çalışıyor. Panfiz'i yapıyor.
Kendi işiniz mi, birinin yanında mı çalışıyorsunuz?
Efendim?
Kendi işiniz mi?
Yok yok.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyor, burada çalışıyor.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Maaş var, ben 35 sigorta var, patron veriyor.
35 bin lira. Sigorta var. Ne güzel. Ne güzel. Siz ne kadar maaş?
İyi güzel. Yok, bu misafir geldi.
Misafir geldi.
Evet.
Peki 35 bin TL size yetiyor mu?
Ben tek kişi, ben yetiyor.
Kira ne kadar?
Kiraya var, 15 bin TL var.
Kaç kişi kalıyorsunuz evde?
Bir kişi.
Bir kişi 15 kira.
Evet. Evet.
20'de kalıyor sana.
Ne yapacağız şimdi? Her şey mesela pahalı.
Pahalılık var mı peki sizce?
O kadar veriyor maaş, o kadar alacağız. Herkes aynen bir şey diyor burada kimse var.
17.000 TL ile çalışır mıydınız? 17.000 TL.
Hafta?
Hayır, aylık 17.000 lira asgari ücret Türkiye'de.
He.
Çalışır mıydınız?
Yok, kim çalışır?
Ülkemizin Maliye Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek 17.000 yeterli dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Tamam 17 binde şimdi çalışıyor, 15 bin kiraya var ev. 17 bin alıyor, nerede yemek yemiyor? Elektrik, fatura, gaz nerede vereceğiz?
Teşekkür ettik yorumunuz için.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun, iyi akşamlar.
Sağ olun, iyi günler. Elin Pakistanlısının bile haberi var ama bizim Mehmet Şimşek'in haberi yok.